Emrullah iş yerinde çalışan personel bilgilerini kaydetmek için ad, soyad, maaş, doğum yeri ve doğum tarihi sütunları bulunan ve yüz yirmi satırdan oluşan bir tabloyu dolduracaktır. Emrullah tabloyu doldurduğunda ad sütununda on altı, soyad yirmi bir, maaş on üç, doğum yeri sekiz, doğum tarihi on dört. Hata yapıyor arkadaşlar. Bu sütunlarda bu hataları yapıyor. Hata yaptığı her personele ait bilgilerde yalnızca iki sütunu doğru olarak dolduruyor. İki sütunu doğru olarak dolduruyorsa toplam beş sütun olduğundan beş eksi ikiden üç tane sütunu yanlış doldurmuştur. Anlaşıldı mı? Tüm bilgileri doğru olarak kaydettiği personel sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunları bir topluyorum. Bakın on altı, yirmi bir daha otuz yedi, elli, elli sekiz ne yaptı? yetmiş iki. yetmiş iki tane hatalı bilgi doldurmuş. Yani hücrelere yetmiş iki tanesini hatalı doldurmuş. Peki hatalı doldurduğu personelde ne yapmış? üç tane sütunu hatalı doldurmuş. O zaman diyorum ki yetmiş ikiyi üçe bölersem kaç tane personele ait bilgiyi yanlış doldurduğunu elde etmiş olurum. Böldüğüm zaman yirmi dört sonucunu elde ediyorum. Demek ki yirmi dört tane personelin bilgisini hatalı girmiş. O zaman diyorum ki doğru girilen personel sayısını şöyle bulurum. Tamamından yüz yirmi taneden değil mi? yüz yirmi eksi yirmi dört, doksan altı tane personelin bilgisini doğru olarak girmiştir.